Şöyle göre bir girelim bakalım.
Enemy dropping into the A O.
Ya tam kapıya geldim.
Aa, arkamda adam. Oha ya, adam adam üstünden arkamdan inmiş direkt ya.
Objective updated. Secure that
Yok adam adam indi arkamdan ya.
Göreve gidiyorum.
Gördüm adamı.
Evin içinde.
Şurada var biri.
Tam tam şey Koranes öldürdü galiba.
Öldürdüm.
Bir kişi daha olabilir oradan.
Gerek yok mu?
Uhu. Bayrağa iniyorum ben.
Şu adamın cesedini... Ah be, öldüm.
Değil demek ki. Çok ortada bayrak yalnız ha.
Geliyorum geliyorum. Hemen yardım.
Stim basamadım ya.
Adam öldü mü? Yaşıyor mu?
Let me see it. Let me see it.
Tamam, buradan uzayalım Prison'a doğru o zaman hızlı hızlı. Haydi.
Contract complete. Recon intel secured.
İndi adam. Şurada hacı.
Moving.
Aldım aldım.
Haydar sizin oraya indi adam.
Medical here if you need it.
Haydar'ın oraya, Haydar'ın oraya indi.
Hostile sighted.
Ha, bir kişi aşağı indi yerde.
Benim aptallar.
Arkasına dolaşmaya çalışıyorum. Bak dolaştım arkasına.
Şurada.
Arkanda. Hadi hemen alıp uzayalım. Uza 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 hacı uza. Adam önümüzde. Haydar arkanda. Bayılttı beni. Yardım.
Kaldırıyorum seni. Tamam tamam kaldırıyorum.
Adam öldürdünüz mü?
Öldürdüm.
Hadi hadi hızlı hızlı Ali'ye doğru, aynen aynen.
Bak bir tane daha geliyor silonun üstünde.
Arkanda Ali üstünde iniyor.
Hostile dropping into the area.
Bak silonun üstünde.
Watch the skies.
Arkamda arkamda.
Arkamızda.
Haydar.
You have the L Z Extract is standing by.
Tekrar sen de oradasın. Hadi beni kaldırın da koşalım ya.
Geliyorum hacı. Allah.
Arkanda.
Dur dur. Arkanda.
Hacı kaldı, kaldırın lan, öleceğim amına koyayım. Geldi geldi geldi.
Aa ben ne oldu?
Tabii geldi.
Neden öldüm?
Şah öldün mü sen?
Ben öldüm.
Koş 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 Samet koş abi koş, durma orada.
Paraları aldım.
Abi benim cesedimdeki paraları aldınız mı?
Aldım aldım.
O zaman hızını doğru uçuyor.
Aldım aldım. Para teslimi var. Ben koşarak gidiyorum. Balon ya.
Hadi birinciyiz beyler.
I'm on the wheel.
All right, passenger.
Yok abi. Ay yani bayağı bir yer aldım ben ya.
All right, passenger.
Samet dikkat et ha.
Ben bir tane balon buldum gençler. Ben geldim. Şuradan balon buldum. Aa, balon, buy station yok.
Buy station ne yapacaksın ya?
Ready to support.
Buy station ne yapacaksın abi?
PlayStation'ı götümüze mi sokacağız? Yanlış yere geldim. Çok yanlış bir hareket yapıyoruz şu an ama.
Verin verin abi.
Aynen böyle bir ben
I'm on the wheel.
Roger. Bird is coming in for deposit.
Kontrat başlattım.
Supply box located.
Tamam paraları verip devam abi lootlamaya sağa sola.
yüz seksen iki mi?
Hadi gel artık. Al şu parayı.
Bag is set. Bird is ready for deposit.
Ulan bir roket atarla atsa var ya, roket atar atsa sıcak abi.
Böyle gezek şunları.
Ben, ben niye marklandım?
Oh, bir on K daha koydum onu da koyayım. <coughs>
Ee, ben inerim. Önemli değil. Gidip gelirim. Alırım hatta kendimi öldürürüm oradan gelip.
Ben bir
Helo is coming out with deposit on board. Cargo is secure at base.
Tabi tabi.
Objectives updated. Move to the next location.
Burada giriş var mı? Bu arada ayarlarda şey var, haberiniz olsun. Ee, bu armor plate'i kullanıyorsun ya.
Aha.
Ee, kullanabileceğin kadar kullan diye bir seçenek var.
Ha.
Elindeki her şeyi basıyor yani.
İyiymiş.
Tek tek basmak yerine.
Tek tek basmana uğraş gerek.
Ya yine tek tek basıyor da.
Sen tek tek basmıyorsun.
Ulan buradan çıkış yokmuş. E ben ne yapacağım şimdi?
Burada görev var ha. Bitirin onu da bunu alalım.
Ben bir daha çağırıyorum ya. Verelim şu parayı.
Çağır abi.
Copy. Helo is inbound for deposit.
Sürekli çağır. Ulan ben bunun için mi indim ben? Sen aldın mı şeyi? Aha.
Bag is set. Bird is ready for deposit.
Geleyim seni almaya.
I'll drive. Let's go.
Yok yok geldim artık ya.
Objectives updated. Move to the next location.
Gelmiyormuşum amına koyayım.
İstiyorsan arabaya geleyim almaya.
Yok şey kapının önündeyim ya.
Çok normal abi, işaretlenmemiz birinciyiz çünkü.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
All right, passenger.
Hostiles in the area.
Hayır oyun kastı.
Cash secure. Helo is R T B.
Atma, atma Allah rızası. Oh.
Cargo is safe. Exfil is returning to base.
Aa, adamı, adamın leşi düştü lan.
Enemy dropping into the A O.
Aa gitmiş bu.
Gelen var, gelen var.
I'm taking fire!
All supply boxes found. Solid work.
İşaretleyebilir misiniz?
Hostiles in the area.
Nerede herif?
Nereye düştü? Ha gördüm.
Çağırın abi şeyi.
Hostile dropping into the area.
Helikopteri çağıralım ya.
Solid copy. Bird is inbound for cash collection.
Beyler hadi paraları bırakın.
Gelen var. Karşımda hemen. C H P.
There, going in.
Helo is in position. Bag is set for deposit.
Aha.
Ah.
Enemy soldier incoming.
Zaten arkamda var herif. Beni vurdu da para yok bende zaten. Sıkıntı yok. Adam altta.
Enemy soldier incoming.
Ben sana uşağı.
Kaç kaç, aşağıda adam. Arkanda aşağıda.
Enemy soldier incoming.
Arkandaydı, öldürdüm.
Check your bloody fire!
Cash secure. Helo is R T B. Cargo is secure at base.
Dur abi, zırh takıyorum şu an.
Aa, adam buradaymış. Ha, sikeyim ya. Neyse hiç param yoktu zaten. Aynen.
Mermim yok ya. O, o bana lazım yaramıyor yani. Ne silah değiştirmem lazım.
Şu an baktığın yerde C H P. Aşağıda.
Adam şeye giriyor gençler.
Ha o baktığın binada. C H P işte.
C H P işte. <laughs>
Ben de dedim aynı şeyi söylüyorum.
Ne oldu lan?
Mermi bulmam lazım. Mermi bulmam lazım.
E M P drone away.
Önünde adam var. Evet önünde adam var. Arkasına atlıyorum. Dur dur.
Kırbaç mı vurdun sen ona ya?
Ha finishing move yaptım hacı. Kılıçla vurdum gördün mü?
Kırbaç mı ettin ama? Adam nerede?
Aa helikopter geldi. Helikopter spawn oldu hacı.
Nerede lan?
Dayan dayan geldim. Ben şey çağırıyorum.
Hostile sighted.
Solid copy. Bird is inbound for cash collection.
Amına kodumun çocuğu.
Bir kere vurdum.
Öldürdüm. Öldü direkt.
Hadi şey teslim edin gençler. Çağırdım.
Bag is set. Bird is ready for deposit.
Nerede helikopterden gitmesin.
Dur dur dur.
Tut tut yakala.
Hacı. Kaptan. Kaptan bekle. Ha bak. Ee,
Yukarıdan soldan sıkıyor.
Enemy soldier incoming.
adamı görmüyorum.
Hostiles in the area. Heading over here.
Friendly U A V overhead. Cargo secure. Bird is exiting the A O. All cargo deposited.
Onların olduğu yere gidiyorum.
Is R T B.
Nerede adam?
Aha adam arkamızda, adam arkamızda lan.
Hostiles in the area.
Yakın dibimizde hemen. Benim düştüğüm yerde herif. Pusmuş. O yer var ya.
Neredesin sen?
Onun oraya pusmuş.
Hostiles in the area.
İndirdim, indirdim, indirdim. Kuledekini indirdim.
Zaten bende para yoktu. Sıkıntı yok.
Kuledekinin parasını aldım beyler varsa.
Neredesin?
Stay with it. Okay.
İçeri girdi.
Hostiles in the area. Fire! Check your bloody fire!
Aynen.
Tamam.
Ben kapıya bakıyorum. Gelince sıkacağım kafasına.
Ben düşürüm onu.
<coughs> Biri C H P'ye gitsin.
Come with me, I'll drive.
Araba geldi. Ha tamam, bizim adam.
Ben kaldırıyorum seni. Kaldırıyorum.
Abi ben o zaman şöyle yapıyorum.
Benim bir var. Çağırıyorum.
Para yok.
Solid copy.
Bence ben helikopterle gideyim bir yerlere lootlayayım.
Bird is inbound for cash collection.
Zaten param yok. Gelmek isteyen var mı?
Ya kulede, tepede düşürdüm kuledeki adamı lootladınız mı? Çık abi.
Tamam ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum kuleye. Hangisi bu mu?
Bak ben içerideyim, ben şu an göremiyorum.
Helo is in position for deposit. Bag set.
Aynen aynen Haydar orası orası.
Aynen bunlarda para yok.
Görev başlatayım mı?
Ben bir göremiyorum ki. Ben...
Objective updated. Secure that position.
Aa başlat.
Ha biri geldi. Para kasası var burada.
on K buldum.
I'm driving, hop in.
Para babası buradaymış.
I'm driving, hop in.
Tepede mi lan?
Helo is coming out with deposit on board.
Secure etseniz abi bölgeyi.
All cargo deposited. Exfil is R T B.
Secure edin de bir milyon yapalım hadi.
Adam nerede ya? Altta. Altta abi.
İşaret.
Hostiles in the area.
Tamam ben arkasına atlıyorum onun.
You've collected one million. All cash has been deposited. Hostile attack chopper carrying cash. Shoot it down.
Adam
Hostiles in the area.
Primary objective accomplished.
Bakıyorum oraya.
Recon intel secured.
Düştü.
koş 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 koş.
Neyse kalkan önemli değil zaten.
Tamam.
Medical here if you need it.
Allah ben.
Hostile sighted.
Aynen.
Aynen buraya gelmiyorlar.
Çok güzel.
Bir tane tutabildim ama.
Alta girdik mi prison'a biz? Girmedik abi. Ben yardırıyorum.
Ben alt taraftan geçtim, hiçbir şey yok o taraflarda.
Nasıl hiçbir şey yok ya? Ben girmedim.
Ben girdim, girdim.
Ben kuleye çıkıyorum.
Ben bakacağım abi.
Olur.
Aa aynen, ikinci baya yakın hacım.
Abi hala şeyler var burada. Açılmamış sandıklar var ya.
Burada para yeri var, oraya gidelim.
Nasıl bakmadınız buraya?
Nereye gideyim?
Ben çıkamıyorum yukarı, aşağı indim.
Tamam tamam, aşağı in, alacağım seni.
Buna koşuyorum şu an. Atlayayım mı, bineyim mi?
I'll ride in support.
Any you need this?
Daha vaktimiz var ya, belli mi olur? Evet de para üstüne gidelim ya. Ulan çok iyi getirmiştik ya. Altta adamlar var. Parasını alıyorum hadi.
Birinci. Oha birinci.
Helal be.
Son saniyede aldım parayı.
Son saniye.
Son saniyede aldım. <laughs> Aldım gitti.
Ulan var ya.
<laughs>
Hayda. C H P kardeşe bak.
<laughs> C H P.
<laughs>